Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda A Y T Fizik Denemeleri kitabımızdan iki tane soru çözeceğim. Soruların hem kapsam bakımından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Hem de belki gözünüzden kaçan bir şeyler varsa bunları yakalamanızı sağlar diye biraz da zorlandığınız konulardan seçmeye çalıştım. A Y T Fizik denemelerimizde, yani bu kitapta yer alan iki tane soru bu. Bu kitabın içerisinde müfredata çok uygun sorular olduğunu ve aynı zamanda sınava da çok uygun sorular olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda gözünüzden kaçan noktaları yakalamanızı sağlayacak anlatımlar vesaire de var. Bu e, sorularının video çözümlerine de erişmiş oluyorsunuz zaten aldığınızda. Bunların hepsini sınavdan önce ne kadar izleyebilirsiniz, buna ne kadar çalışabilirsiniz sizin için o kadar faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu içeriğin, yani bu denemelerin esas amacı aslında size bir nevi bir prova yaşatmak ve aynı zamanda da sınavda karşınıza gelebilecek farklı türdeki sorulara da hazırlıklı olmanızı sağlamak. O yönüyle dediğim gibi zaten satın aldığınızda, bugün satın aldığınızda en geç yarın kargoya verilmiş oluyor. Sitemizden aldığınızda bir gün sonra da eğer merkezi bir yerde değilsiniz de en fazla iki gün sonra da elinize ulaşıyor. Yani hala zaman olduğunu düşünüyorum. E, tamamını çözemeyecek olsanız bile çözebildiğiniz kadarını çözmek adına edinmeniz gereken bir içerik olduğunu düşünüyorum. Elinde olan arkadaşların da sınava girmeden önce e, bitirmelerini tavsiye edebilirim. Şimdi bir kedi problemiyle başlayacağız ilk olarak. Birinci problemde bir kedinin işte dört ayak üzerine düşmesi konusuyla ilgili bir soru sorulmuş. Bununla ilgili ben önce bir video izletmek istiyorum size. Bu videoda e, bir genç kediyi ayaklarından ters bir şekilde tutmuş ve serbest bırakıyor. Kedi yumuşak bir zemin üzerine düşecek. Öncelikle bir izleyelim. Kedinin kafası ve gövdesi yukarıya doğru bakarken, ki ayakları da öyle. Daha sonrasında ne oluyor? Gövdesi aşağı doğru bakmaya başlıyor. Ön ayakları ve arka ayakları da aşağı doğru bakmaya başlıyor ve kedi artık güvenli bir şekilde yere doğru ilerliyor. Ayaklarını iyice açıyor. Sonra kendisini yaylandırarak inişini tamamlıyor. Şimdi bu olayı bir de dönüş açısal momentum açısından şöyle bir değerlendirelim. Şimdi bu olayı şöyle ağır çekimde olması bizim için çok güzel. Parça parça bir e, izleyelim. Başlangıçta kedi dönmüyor. Kedi olduğu şekilde bırakılıyor. Açısal momentum korunumu gereği kedi nasıl bırakıldıysa, yani kedi böyle bırakıldıysa kedinin bu şekilde düşmesini bekliyoruz. Eğer kedi zaten cansız olsaydı, yani bunu bir işte oyuncak kediyle vesaire yapacak olsanız işte ne olacak? Olduğu gibi aşağı düşecek. Hava sürtünmeleri vesaire neredeyse zaten önemsiz olacak. Kedinin burada dönmesini sağlayan şey aslında vücudu toplam bir açısal momentum kazanmıyor. Vücudunun toplam açısal momentumu hala sıfır. Çünkü dışarıdan ona etki eden net kuvvet işte sadece ne olarak düşünebiliriz? Hava sürtünmesini ihmal edelim. Ağırlığı. Yani onu şöyle aşağı doğru çeken bir ağırlığı var. E, ağırlığı da onun kütle merkezine göre bir tork yaratmaz. Dolayısıyla Bu kedinin aşağı düşerken bu dönmesini sağlamaz. Fakat kedi şunu yapabilir. Vücudunun bir bölgesini bir yönde çevirirken diğer bölgesini farklı bir yönde çevirmeyi başarabilir ve böylece vücudunun işte ayaklarının konumunu, ayakların aşağı doğru bakmasını sağlayabilir. Yani başlangıçta açı, açısal momentumu sıfırsa son durumda da veya zaman içerisinde de açısal momentumu sıfır olacak. Toplam açısal momentumu. Fakat vücudunun bir bölgesi bir tarafa, diğer bölgesi diğer tarafa dönüyor olacak. Bunu belki şöyle deneyebilirsiniz. Serbestçe dönebilen bir sandalyenin üzerinde elinize bir tekerlek alın. Tekerleği bir tarafa doğru döndürdükçe geri kalan sistemin de diğer tarafa dönmeye başladığını göreceksiniz. Çünkü tekerlek ve sizden oluşan, koltuktan oluşan o sistemin toplam açısal momentumunun korunması gerekiyor. Şimdi videoyu izlerken şöyle inceleyelim. Burada ne oluyor? Kedinin vücudunun ön tarafı şöyle bir yönde dönme eğiliminde. Bunu görebiliyorum. Vücudunun arka tarafını ise bu esnada diğer tarafa doğru döndürüyor. Daha sonra tabii vücudunu tamamen açmış oluyor. Şöyle geriye doğru açıyor. Daha sonrasında da zaten ayakları artık aşağı doğru bakmaya başladığında e, o esnada ayaklarını açıyor ve artık yere güvenli bir iniş yapabilmek, iyi bir frenleme yapabilmek için ayaklarını iyice açıp yaylandırıyor. Şimdi burada az önce şurada dediğim gibi vücudunun ön bölgesi bir tarafa dönerken vücudunun arka bölgesi diğer tarafa dönüyor ve böylece topla, toplam açısal momentumu değişmiyor. Ben tabii bunu hani müfredat kapsamında ya da karşıma çıkabilecek sorular kapsamında şöyle düşünmeliyim. Bir sisteme eğer dışarıdan net bir tork etki etmiyorsa, yani bu kedi atladıktan sonra bu kediye herhangi bir tork etki etmeyecekse, etki eden tek kuvvet onun işte ağırlığıysa eğer, ağırlığı da burada bir döndürme etkisi yaratmayacak kendi kütle merkezine göre. Burada net tork sıfırsa eğer, o zaman ben açısal momentumun sabit olduğunu söyleyebilirim. Yani başlangıçta açısal momentumu neyse son durumda da açısal momentumu o olarak kalacak. Peki. Belirtilen eksene göre kedinin niceliklerinden hangileri düşme esnasında sabit kalır demiş. Şimdi açısal momentumunun sabit kalacağını söyledim. Dönme kinetik enerjisine vesaire bakmak için tekrar şöyle videoya gidelim. Şimdi kedi zaten başlangıçta herhangi bir dönme hareketi yapmıyor. Dolayısıyla vücudunun herhangi bir kısmı baş, en başlangıçta hiç dönmüyor. Dolayısıyla dönme kinetik enerjisi yok. Fakat kedi aşağı doğru ilerlerken vücudunun ön tarafı bir tarafa doğru, arka tarafı diğer tarafı diğer tarafa doğru dönüyor. Dolayısıyla hem ön tarafında hem arka tarafında dönme kinetik enerjisi e, meydana gelmiş oluyor. Dönme kinetik enerjisi vardır diyebiliriz. Dolayısıyla dönme kinetik enerjisi başlangıçta sıfırdı. Sonra tekrar var. Sonra tekrar dönüşünü durduruyor. Yani dönme kinetik enerjisi zamanla korunmuyor aslında. Zamana bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Gelelim üçüncü öncüle, eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momentini basitçe şöyle düşünebiliriz. Belirtilen bir eksen belirtilmiş. Kedinin şöyle kütle merkezinden geçen bir eksen gösterilmiş.
Bu şu eksene baktığımda bu eksene göre olan kütle dağılımı eğer zaman içerisinde değişiyorsa eylemsizlik momenti de değişiyordur. Kütle dağılımı ne kadar e, bu eksenden uzaklaştıysa, mesela şurayı düşünebilirim. Şuradaki belki eylemsizlik momenti için en büyük e, değerdedir diyebilirim. Şöyle. En düşük olduğu zamanı da şöyle bir hani yorumlamak istesem, soru benden onu sormuyor ama en düşük olduğu zaman da şöyle düşünebilirim. Yaklaşık olarak kütlenin e, önemli bir kısmı o e, dönme eksenine doğru çekildiği için burada da eylemsizlik momentinin minimum olduğunu söyleyebilirim. Demek ki eylemsizlik momenti e, durum yani zaman içerisinde değişiyor. Yani basitçe benim ortamdan geçen bir eksen olsun şöyle. Kollarımı açtım, kapattım. Eylemsizlik momentimi ne yapıyorum? Sürekli değiştiriyorum. Dönebilirim, dönmeyebilirim. Eylemsizlik momenti dönüşle falan hiç alakalı değil. Açısal momentumun korunup korunmamasıyla alakalı değil. Eylemsizlik momenti belirtilen eksene göre kütle dağılımının ne durumda olduğuyla ilintili. Dolayısıyla kedinin tabii ki kolunu bacağını oynatırken kütle dağılımı değişmiş oluyor. Bu da onun eylemsizlik momentinin değişeceği anlamına geliyor. Dolayısıyla sadece açısal momentumu korunacak. Başlangıçta açısal momentumu sıfır, ilerlerken sıfır, ortada sıfır, düşerken de sıfır. Vücudunun farklı bölgeleri farklı yönlerde dönüyor ve bunların yarattığı açısal moment, bunların açısal momentumlarının toplamı da zaten sıfır olarak kalmaya devam ediyor. Gelelim bir sonraki soruya. Bu sorunun özellikle ikinci öncülü için çözmek istedim. Enerji e, konusuyla ilgili bazı böyle kafa karışıklıkları olabiliyor. İşte ne neye dönüşüyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bazen böyle soru biz, bizi biraz zorlayınca bildiğimizi unutma eğilimi gösteriyoruz. Aslında fizikte her zaman olması gereken şey şu, çok temel şeyler mesela zaten hani öyle söylendiği için bile doğrudur. Hani işte etki tepki prensibinden bahsedince etki tepki eşit büyüklüktedir. Fakat bazı problemlerde işte böyle değilmiş gibi algılayabiliyoruz. Aslında bu etki ve tepkiyi iyi anlamamakla ilgili bir mesele. Yoksa o ara sıra da eşit değil gibi bir durum olduğu için değil. Şimdi burada ne demek istediğimi şöyle bir anlatayım. M kütleli bir blok ve ağırlıksız bir yaydan oluşan bir sistem şekildeki gibi veriliyor. Blok düşey doğrultuda K ve M seviyeleri arasında basit harmonik hareket yapmakta olup L denge seviyesini göstermektedir. Denge seviyesi ne demek? Ben bunu eğer buraya çekip bıraksaydım, şöyle çekip bıraksaydım, hiç hareket ettirmiyor olsaydım orada kalacaktı anlamına geliyor. Onu şöyle H kadar yukarıya çekersem ya da H kadar aşağı çekersem, bırakırsam da basit harmonik hareket yapacağı için o denge seviyesinden, L seviyesinden H kadar aşağı, H kadar yukarı, şöyle aşağı yukarı doğru yaylanacak. Denge seviyesi demek şu ağırlıkla birlikte olan denge seviyesi tabii ki. Yani eğer ben şu M kütlesini buraya asma, asmamış olsaydım yayın belki de hani denge boyu şöyle bir yerde kalacaktı. Şurada bir yerde kalacaktı. M'yi de asınca yayın boyu şuraya kadar inmiş oldu. Yani ağırlıkla birlikte olduğunu unutmayalım. Peki.
Gelelim. Şimdi bana çok basit şeyler sormuş. Demiş ki ilk birinci öncülde bloğun kinetik enerjisi L seviyesinden geçerken en büyük değerini alır. Bu denge noktasında basit harmonik harekette ben maksimum süratle geçeceğini biliyorum. Dolayısıyla burada da kinetik enerji de maksimum değerde olmalı. Çünkü zaten K noktasında sürat sıfır, M noktasında sürat sıfır, L noktasında da maksimum değerde. Dolayısıyla birinci doğru. Gelelim ikiye. Cismin K noktasından M noktasına giderken kaybettiği kütle çekim potansiyel enerjisi ki şurası H, şurası H ise iki M G H'lık bir kütle çekim potansiyel enerjisi kaybetti bu. Şimdi burada kinetik enerjim sıfır. Burada da kinetik enerjim sıfır. Şimdi aklıma şu gelecek. Bu problemde mekanik enerji korunuyor mu? E şimdi sürtünmelerden vesaire bahsetmiyorum. Burada herhangi bir kayıptan bahsetmiyorum. Dolayısıyla burada toplam enerji, toplam mekanik enerji korunacağına göre mesela şu noktayı, şu noktayı y eşittir sıfır, şu noktayı y eşittir h, şu noktayı y eşittir iki h olarak kabul etsem ve y eşittir sıfıra hizasına göre e, enerjiye baksam. Şimdi buradaki kinetik enerjim sıfır, potansiyel enerjim de sıfır, öyle söyleyelim burası için. Burada kinetik enerjim sıfır, potansiyel enerjim de iki M G H. Şimdi toplamda mekanik enerji korunmuyor gibi görünüyor. Ama bir de yayda depolanan esneklik e, potansiyel enerjisi var. Şimdi buradaki yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi ki burada da yayın bir sıkışma miktarı var. Hesabına hiç girmeyeceğim. Eğer diyelim ki o esneklik potansiyel enerjisi U kadarsa, şöyle siyahla göstereyim, U kadarsa demek ki buradaki esneklik potansiyel enerjisi de U artı iki M G H kadar olmalı. Neden böyle söyledim? Buradaki sahip olunan potansiyel enerji hem esneklik hem kütle çekim potansiyel enerjisi artı kinetik enerji toplamı ne kadar oldu? U artı iki M G H kadar oldu. Kinetik enerji sıfır. Peki buradaki kinetik enerji sıfır. Potansiyel enerjilere bakalım. Potansiyel enerjim, e, kütle çekim potansiyel enerjim sıfır. Fakat esneklik potansiyel enerjimde ne kadar olmalı? U artı iki M G H kadar olmalı. Dolayısıyla şu ikisini kıyasladığımda, şöyle göstereyim. Şu ikisini kıyasladığımda, esneklik potansiyel enerjilerini kıyasladığımda ne fark etmiş? Burada kaybettiği iki M G H potansiyel enerji, çünkü K'da ve M'de duruyor. K'dan M'ye geldiğinde kinetik enerji kazanmış olamaz. O zaman kaybedilen kütle çekim potansiyel enerjisi neye dönüşmüş? Esneklik potansiyel enerjisine dönüşmüş. Şimdi öyle mi? Onu mu soruyor bana? Kaybettiği kütle çekim potansiyel enerjisi yayda esneklik potansiyel enerjisi olarak depolanmıştır. O zaman tam da bunu istemiş benden. O zaman doğru. Peki.
Cisim K ve M seviyelerinden geçerken yayda depolanan esneklik potansiyel enerjileri eşittir. Aslında soruyu da burada çözmüş oldum. Buradaki esneklik potansiyel enerjisi U kadar. Burada da U artı iki M G H. Zaten burada diyor ya, burada kaybettiği potansiyel enerji esneklik potansiyel enerjisi olarak depolanmış. E, kinetik enerji de değişmediğine göre zaten bunu da söyleyebilirim. Hani şunu söylediğim zaman aslında bunu da söylemiş oluyorum. Çünkü neden? Madem ki depolanan bir enerji var, o zaman şu aşağıda M'de e, esneklik potansiyel enerjisi daha büyük olacak. Bunun da cevabını verdim. Esneklik potansiyel enerjileri birbirine eşit değil. Şimdi bu soruyu nasıl yanlış yapmış olabilirsiniz? Denge noktası burasıydı. O zaman yukarıya gitti. Depolanan enerji bir bölü iki K X H kadar oluyor. H kare. Buraya gittiğinde bir bölü iki K H kare demiş olabilirsiniz. Yanlış. Neden? Sorunun ilk başında söylediğim şeyden kaynaklı. Bunun aslında yani yayın kendi boyunda bir ağırlık asılmadan önce yayın denge noktası diyelim ki şöyle bir noktadaydı. Siz buraya götürdüğünüzde depolanma miktarı şuradaki x bir mesafesine, buraya götürdüğünüzde depolanan enerji miktarı x iki mesafesine bağlı ve x iki burada x birden daha büyük. Bu da bana M noktasında depolanan, şuna U K diyelim, şuna da U M diyelim. K noktasında depolanan esneklik potansiyel enerjisi M noktasında depolanan esneklik potansiyel enerjisine kıyasladığımda M noktasında depolanan esneklik potansiyel enerjisinin daha büyük çıktığını görebiliyorum. Peki. Eşittir dediği için yanlış oldu. Cevabımız da bir ve iki C şıkkı oldu. Benim bu yaptığıma benzer çözümlerden, yani iki tane soru Tolga Hocam da kendi kanalında çözmüştü. Tolga Hocam'ın kanalına gidip abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tolga Bilgin hocamın kitabımızın, denememizin yazarlarından birisi. Kendisi de birlikte canlı yayınlar yapıyoruz kendisiyle. Ee, oradan belki görmüş, tanımış olabilirsiniz ya da kitaptan tanıyor olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kanalına abone olup onun da çekmiş olduğu iki tane soru vardı. Animasyonlar vesaire üzerinden de anlatımlar yapıyor. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada bu soruyu anlatırken aslında şunu, hani eğer ikinci öncülü doğru yapıp fakat üçüncü öncülü yanlış yaptıysanız biraz böyle e, hani fiziğe karşı işte sorgulayıcı olmak konusunda ısrarcı olmamız gerektiğini hatırlamak gerekiyor. Çünkü biz bir şeyi öğrenirken fizikte bunun başka bir şeye de uyumsuz olma durumu yok. Yani fizik bunun gibi işte burada enerji korunurken burada enerji korunmaz, işte bu da bir istisnadır gibi değil. Bunların her birinin bir açıklaması vardır. Yani mesela enerji bütün kapalı sistemlerde işte korunuyordur. Ha, kütle enerji eşdeğerliği vardır, o ona dönüşüyordur vesaire ama üst kural, üst yasa değişmiyordur. Sadece bu yasanın sınırlarını, limitlerini doğru anlamak gerekir. Siz burada Cisim K'dan M'ye giderken yayda daha fazla, yani yayda bir miktar enerji depolandığını söyleyip ama bunların yaylarda depolanan enerjilerin eşit olduğunu söylüyorsanız aslında orada iki, yani bir bilgiyle bir ezber birbiriyle e, çakışıyor demektir. İşte o ezberde ne olacak? İşte şu L seviyesini hiza alıp yaptığınız hesaplama olacak. Burada böyle fizikte bunun gibi yanılgılara iten sorularla, işte kafamızı karıştırabilecek şeylerle karşılaşmamız mümkün. Fizik böyle bir ders. Çünkü aslında kavramları bizim doğru öğrenmemizi e, bekliyor fizik dersi. Tabii Ö S Y M hani her sene on dört soru, on dört A Y T sorusu içerisinde bu minvalde bir ya da iki tane soru soruyor ama bu tarz sorular geldiğinde de rahat etmek açısından bu, bu gibi konuları iyi oturtmakta fayda var. Umarım bu video faydalı olmuştur sizin için arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.